Haberacıpayam.com olarak bugün Acıpayam kamuoyunu meşgul eden bir konuyu aydınlatmak üzere Acıpayam Belediyesi'ndeyiz. Öncelikle değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. 6 Şubat 2013 tarihinde yapılan belediye meclis toplantısında Haber Acıpayam'da yayınlanmak üzere yapılan çekimde kullanılan ses kayıt cihazı üzerine gelişen olaylarla ilgili bizleri aydınlatabilir misiniz Ahmet Bey?
Tabii ki teşekkür ederim. Aynen söyleyeyim. Toplantı başkanımız şehir dışında olduğu için beni vekalet vermişti o gün. Toplantı devam ettik. Haber Acıpayam.com'dan görevli arkadaşımız vardı. Kamera çekiyordu. Ve o cihazı ortaya, masanın ortaya koymuş zaten. Herkes görüyordu onu. Gizli değildi. Zaten basın açık olan bir toplantı, gizlilik olayı zaten olması mümkün değil. Bu başından yani olay kendiliğinden çözülüyor. Yalan oldu yani. Toplantı bittikten sonra kameracı arkadaşımız kamerasını topladı gitti. Cihazı unutmuş orada. Meclis üyesi arkadaşımız o cihazı oradan aldığını gördüm ben. Turgut Bey muhasebecimiz verdiğini düşünüyordum. Onu vermemiş. Ve ondan sonra işte kamuoyunda şok haber diye böyle haberler işte böcek bulundu falan filan diye. Halbuki olayı duyunca ben şok oldum yani. Böyle bir şey olması mümkün değil. Zaten anlamı yok. Açık olan bir toplantıda, kamuoyunu çekim yapılan bir toplantı, gizlilik olmayan bir toplantı, böyle bir böceği koymanın, yani cihazı koymanın anlamı yok. Bir anlam taşımaz yani. Bu benim düşüncem başkanımız karşı yapılan bir komplodur gibi geliyor bana. Öyle düşünüyorum yani.
Peki başkanım, sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz bu konuyla ilgili?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ahmet abiye teşekkür ediyorum ben. Ne güzel söylediniz değerli vaktinizi bizimle paylaştığınız için diyerek bize teşekkür ettiniz. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz halkımızın vaktini kullanıyoruz şu anda. O açıdan söylediğiniz şey çok çok önemli. Tabii ben hem sizlere hem de Acıpayam, Haber Acıpayam izleyenlerine iyi akşamlar ve güzel günler diliyorum. Ve daha önceki Haber Acıpayam'la ilgili bir röportajımızda acizane bir önerim vardı arkadaşlarımıza, sizin başka bir arkadaşınıza. Basın halkın namusudur, bu milletin sesidir, gözüdür, kulağıdır. O yüzden bu milletin gerçekten namusudur. Doğru haber verildiği sürece doğru bilgi, gerçekten buna ihtiyacımız var. Bizim toplumumuz bilgi kirliliği içinde ne yazık ki çok çile çekiyor. Yani bu çilelerden kurtulmamız gerekiyor. Onun için sizler de yine ben tekrarlıyorum ve yeniliyorum.
Lütfen başkalarının namlusuna kurşun olmayın. Sizin halkınızın, sizin milletinizin namlusu da kurşunu da bu millet için yeterli, artar bile. O nedenle yanlışlık yapmamak gerekiyor. Ben tabii o gün Ahmet abinin de dediği şekilde Ankara'daydım. Hemen buradan da müjdemizi de verelim. Yollarımızı temizleyecek bir süpürme aracı alıyoruz inşallah. Ve burada büyük bir oranda Çevre Bakanlığımızın bizlere hediyesi aslında. Bu güzel bir duygu. Ben onun için gitmiştim ve başka toplantılarımız da var tabii ki. O gün de gitmem gerekiyordu. Ve mutlaka gelmem söylendi ve gittik. Meclis üyesi Ahmet Akıncı Bey'i başkan vekili olarak bıraktık. Başkan vekili, başkanı temsil eden kişidir ve meclisi o yönetecektir. Yani bu şekilde de olmuştur zaten. Ve o gün de gündemde gizlilik olabilecek veya sıkıntı doğurabilecek herhangi bir madde de yok zaten. Bunları toplantı veya röportajdan sonra da sonra bakabilirsiniz. Burada hatta arkadaşlarımız sağ olsunlar, teşekkür de ediyorum bu konuda. Oy birliğiyle tüm maddeler geçmiş. Daha doğrusu öyle bir gizli kameradır, şudur budur, ses cihazı koyacak bir şey yok zaten orada da. Ve de bu ayıp bir şey, çok ayıp bir şey. Bizim böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Bu halk bizi güvenip de gönderdi buraya, güvenip de seçti. Onun için böyle bir hatanın içine, Allah korusun böyle bir günahın içine girmemiz asla ve asla mümkün değildir. Peki nereden çıktı bu iş diyeceksiniz o zaman. Bakınız, belediye meclis toplantılarının bir özelliği vardır veya bir şekli vardır. Bu her yerde böyledir. Bizde de böyle, başka ilçelerde, kasabalarda veya illerde de böyledir. Belediye meclisi halkın meclisidir. Başkan ve meclis üyeleri halkın temsilcileridir burada. Dolayısıyla belediye meclis toplantılarına herkes katılabilir. Basın mensubu olarak siz de katılabilirsiniz ya da tek başına Semra Hanım olarak bir vatandaş olarak katılabilirsiniz. Ama müdahale edemezsiniz, izlersiniz. Basın mensubu olarak katıldığınızda çekersiniz, kayıtlarınızı yaparsınız ve göreviniz biter. Tabii ki burada girerken nezaketen hiç olmazsa arkadaşlar iyi toplantılar, toplantınızı çekmek istiyoruz dersiniz herhalde, değil mi? Böyle olmuştur zaten. Ve sevgili Ahmet abi zaten diyor cihazın oraya konduğunu. Siz basın mensupları ne yapıyorsunuz? Kamera oradadır, köşededir. İki kişi sohbet ediyordur. Sesin daha rahat alınabilmesi, kayıt yapılabilmesi için bir cihazınızı o mekanı koyarsınız, değil mi? Aynen bu şekilde olmuştur. Ve meclis toplantı bitiminde de arkadaşımız kameralarını toplayıp gidiyor. Ancak cihazını orada unutuyor. Daha sonra bizden bir arkadaşımızı arıyor. Diyor ki cihazı unutmuşum, onu alıverin diyor.
Ve arkadaşlar bakıyorlar, içeride bizim mali işlerimizi soruyorlar. Kendileri diyor ki biz almadık ama meclis üyesi arkadaşlarımız almış olabilir diyerek bir kişi arıyorlar. O da diyor ki ben de getireyim, getiriyor. Ama içindeki bilgiler silinmiş tabii ki. Şimdi biz burada inanın hiçbir art niyet falan gözetmiyoruz. Görmüyoruz da. Ancak halkımızın da doğru bilinçlenmesi ve doğru bilgilenmesi gerekiyor. Bu meclis halk tarafından seçildi. Bu başkan halk tarafından seçildi. Yani başkana da, başkan vekilini de, meclis üyelerine de gelecek leke bu halkın olacaktır. Yazık günahtır gerçekten. Onun için arkadaşlarımız herhalde bir refleksle ya da başka duygularla bunun yasa dışı bir cihaz olduğunu düşünmüş de olabilirler gerçekten. Ama böyle bir şey yok. Siz basın mensubu olarak yine yapıyorsunuz zaten. Ve böcektir. Başka bir yasa dışı bir cihazdır. Allah korusun. Böyle bir şey olamaz. Bizim bakın Semra Hanım, halkımıza bir sözümüz var. Ne zaman gözümüzü gözünüzden ayırdığımızı hissettiğimiz an burada yokuz demişizdir. Bu düşüncemizle, bu felsefemizle, bu inancımızla o tür yanlış işlerin içine girer miyiz? Hatta bir arkadaşım gene belki bize kızdığı için, değilse de hakkını helal etsin, bir şey demiyorum. Kızıl elma rumuzuyla bir yorum yapmışlar. Benim haberimin olabileceği Hulusi Efendi'nin küçümseyen bir dille Hulusi Efendi falan filan desinler. Unutmasınlar ki altın çöpte de altındır. Değişen bir şey yok. Şimdi bu arkadaşımız yorumunu yapmış. Saygı duyuyorum. Yorum onun yorumudur. Ancak kızıl elma gibi bu milletin, bu yüce milletin ülküsü olan o güzelim sözü hiç olmazsa bunları alet etmeyeceklerdi ama belki de hoşuna gittiği için yazmıştır. Belki de gerçekten beni tanımıyordur ya da kızıyordur. Gelsin dobra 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 burada konuşalım. Ben anlatayım, o dinlesin, o anlatsın, biz dinleyelim, bir çayımızı içsin. Değil mi? Biz bu şekilde isterdik. Ancak meclis üyesi arkadaşımız o cihazı alırken gerçekten yasa dışı olduğunu düşünüyorsa eğer, harbiden böyleyse keşke 155 arasaydı. 155'ten arkadaşlarımız gelirlerdi, emniyetten arkadaşlarımız gelirlerdi. Bu cihazı incelemeye alırlardı ve böylece gerçekten böyle bir durum varsa biz başkan vekilim dahil olmak üzere kim o cihazı koyduysa onun canını okurduk. Ama bu cihaz yasa dışı değil ki. Emniyetteki arkadaşlarımız pekala bu cihazın yasa dışı olmadığını anlatırlardı ve de böyle bir habere de gerek kalmazdı. Haberi yapan arkadaşa da bir şey demiyorum, saygı duyuyorum. Ancak talihsiz bir haber olmuş. Keşke böyle olmasaydı. <clears throat> Ben bunu duyunca inanın <clears throat> ilk tepkim şu oldu. Sadece güldüm. Sadece gülümsedim. Kesinlikle ciddiye almadım. Çünkü bizim bulunduğumuz yerde, benim vekil olarak atadığım bir arkadaşımın bulunduğu yerde ve hele hele Acıpayam halkının bizim aleyhimizde bir haber bile olsa, Acıpayam halkı gibi güzel bir halkın seçtiği mecliste böyle bir yanlışlık olmaz. Ben kesinlikle katılmıyorum. Kamuoyunun doğru bilgilenmesini isteyen biriyim. Bu konuda da bilgilendiklerini zannediyorum ve inanıyorum bu konuya. Ve size de güveniyorum. Gerekli açıklamayı, gerekli noktayı, son noktayı koyacaksınız diye düşünüyorum. Valla başka diyecek bir şey bulamıyorum ben. Zaten bizim inanın böcekle, haşeratla, falanla filanla uğraşacak zamanımız yok. Halkımızın projeleri, bakın burada koli koli projeler var. Bunlar İzmir'e gitmek üzere burada bekletiliyor. Biz bunların derdine düşmüşüz. Biz seçim meçimde derdimiz yok bizim. Seçimle seçimle geçimle de derdimiz yok bizim. Biz burada Allah'ın bize verdiği ömür boyunca halkımıza hangi hizmetleri verebiliriz? Ne yapabiliriz? Bu Acıpayam'da aydınlanmanın yolunu daha çok nasıl açabiliriz? Aydınlanmayan hiçbir nokta kalmasın, hiçbir karanlık nokta kalmasın diye daha neler yapabiliriz diye bir çırpınış içindeyiz. İnanın hiç böyle şeylere zaman ayıracak zamanımız yok. Baştan ne güzel söylediniz. Halkımızın zamanını bizimle paylaştığınız için diye başladınız ve teşekkür ettiniz. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu yüce halka da teşekkür ediyorum. Zamanlarını bu şekilde harcamak istemezdik. Ancak kendilerinin de bilgilenmesi gerekiyor idi. Bunu yaptık. Bu konuda varsa vatandaşlarımın veya arkadaşlarımın hakları helal etsinler. Ama durum budur. Takdir kamuoyunundur. Yüce Acıpayam halkınındır. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tekrar çok teşekkür ederiz bizleri aydınlattığınız için. Sevgili izleyenler, görüldüğü üzere böcek değil, bizlerin her zaman yaptığı sesleri rahat alabilmemiz için koyduğumuz bir ses cihazıdır.
Teşekkür ederim.
Görünen o ki böcek diye bir şey yoktur. İyi akşamlar.